Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere ROS Control'den biraz bahsedeceğiz. Çok fazla uzun bir bölüm değil, kısa bir bölüm. Bu kısımda özellikle Gazebo pluginlerine eklemiş olduğumuz controller'larla ilgili bir kısa bir bilgi vereceğiz. Ondan sonra yine uygulamalarımıza devam edeceğiz. Evet, bu bölümde robotumuzun eklemlerini harekete geçirmek için simüle edilmiş controller'lar, yani denetleyiciler oluşturacağız. Bu MoveIt gibi planlayıcılar için doğru ROS arayüzlerini sağlamamıza izin verecektir. Denetleyici ara birimler için ROS'ta yeni bir standart olan ROS Control paketlerini kullanacağız. Dolayısıyla hazır bir paket olan ROS Control paketleri kullanılacak. Devam etmeden önce ROS Control ile ilgili belgeleri genel bir gözden geçirmemizde fayda var. Şimdi ROS Control aslında nasıl çalışıyor? Burada bir Controller Manager'ımız var. Yani bir Controller Manager paketi üzerinden bir akışımız var. Burada interface'lerimiz var. Yani arayüzlerimiz var. Şöyle bakacak olursak bunlar ROS Interface for Trajectory, Joint Trajectory, yani eklem yörüngesi, Joint Position, eklem pozisyonu, Joint Velocity, eklem hızı. 3 tane burada bir arayüzümüz var. Bu arayüzde biz ne yapıyoruz? Controller Manager'ımıza kontrolcümüzü yüklüyoruz. Yani loading yapıyoruz ya da işte yükledikten sonra switch değerine kontrolcüler arasında geçiş yaptırabiliriz. Kontrol 1, kontrol 2, kontrol 3 bunlar belirli periyodik aralıklarla güncelleniyor. Sonra Controller Manager'ımızdan bizim mesela Joint Position Controller'a geliyoruz. Joint Position Controller'a geliyoruz. Çünkü burada bir Position Controller yapacağız. Burada Dynamically Allocate from Loaded Controller Plugin. Dinamik olarak ayrılmış ve yüklenmiş kontroller eklentisinden bunu türetiyoruz. Burada bu controller'ımızın içerisinde, Joint Position Controller içerisinde bir PID kontrolcüsü var. Bu PID kontrolcüsüne biz ROS Interface'ten, şunlar ROS Interface, mesela şu yeşil olanlar bizim için ROS Interface'lerimiz. ROS Interface'ten bu PID kontrolörüne parametreleri gönderiyoruz. Sonra bunlar Bakın burası Hardware Resource Interface Layer. Burası bir ara katman. Çünkü donanım katmanına erişmeden önce şurası beyaz olan kısım hardware kısmı. Burası bir interface, bir ara katman. Bu ara katmanında ne var? Joint Command Interface var. Yani eklem komut arayüzleri var. Bu eklem komut arayüzlerinden PID controller'dan çıkan değerler eklem komut arayüzüne gelir. Eklem komut arayüzünden robot komutu olarak ve joint effort olarak, Newtonmetre olarak bizim robot hardware'e gelir. Robot hardware'imiz. Robot hardware'in içerisinde bir joint limitlerimiz var. Yani eklem limitlerimiz var. Bu eklem limitlerimizi biz ne yapıyoruz? Aslında satüre ediyoruz. Yani ne verdiğimiz değerin üstüne çıkabiliyor ne de verdiğimiz değerin altına inebiliyor. Sonra bu limitlerin devamında bir effort transmission, yani bir efor iletimi gerçekleştiriyoruz. Yani efor iletimi gerçekleştiriyoruz. Bu efor iletimi nasıl? Convert from joint torques to motor torques. Eklem torklarını motor torkuna dönüştürüyor. Effort transmission arkadaşlar, effort transmission eklem torkunu motor torkuna dönüştürüyor ve bunu çıkışa yazıyor burada. Yani gerçek robota gönderiyor. Burası embedded tarafımız. Sonra embedded tarafından bir encoder geri beslemesi alıyoruz. Okuyoruz burada. Çünkü bu bir geri besleme, kapalı çevrim. Sonra burada ne yapıyor? Bir state transmission alıyor. Burada bakın effort transmission vardı. Burada biz efor uyguluyorduk. Eklem torkumuzu motor torkuna dönüştürüyorduk. Sonra bunu encoder'dan geri okuyoruz. Bu sefer de iletim durumlarına bakıyoruz. Yani gerçek mekanik durumlarına bakıyoruz. Bunları geri alıp Joint State Interface alıyoruz. Eklem durumlarını geri alıyoruz. Eklem durumlarından PID'ye bize kazanç olarak, daha doğrusu geri besleme olarak geri geliyor. Geri besleme olarak geldikten sonra da tekrar kontrolcüden geçerek bir döngü haline bu şekilde dönüştürüyoruz. Bu ROS kontrol içerisinde bizim müdahale ettiğimiz kısım aslında şurada ROS interface'ten bir bazı noktalara atamak. Şurada bizim bir müdahalemiz var. İkincisi yine ROS interface'ten joint trajectory, eklem yörüngesini, eklem pozisyonu ve eklem hızlarını kontrolcü olarak biz bunları yüklüyoruz. Dolayısıyla aslında bu bizim ROS kontroldeki genel mimariyi anlatmış oluyor. Dolayısıyla bu mimariye göre bütün yapıyı oluşturmamız gerekiyor.
ROS kontrol paketleri eklem durum verilerini robotumuzun aktüatörünün kodlayıcısından ve bir giriş noktasından girdi olarak alır. Aktüatörlerimize gönderilen çıkışı genellikle eforu kontrol etmek için genel bir kontrol döngüsü, geri besleme mekanizması, tipik olarak bir PID denetleyicisi kullanılır. ROS kontrol eklem pozisyonlarının, eforlarının ve birebir eşlemelerine sahip olmayan fiziksel mekanizmalar için daha karmaşık hale gelir. Ancak bu senaryolar aktarımın kullanılmasıyla birlikte açıklanır. Kontrolörlere bakalım. Biraz önce bahsetmiştik. 3 kontrolümüz var. Effort, Position, Velocity. ROS Controller içerisinde bulunan mevcut controller eklentilerinin bir listesi aşağıda verilmiştir. Elbette kendi kontrolörümüzü oluşturabiliriz. Bu listeyle bu sınırlı değil. Tüm denetleyiciler bir donanım ara birimine komutlar göndermek için bir forward command controller'ı kullanır. Burada effort controller'ı biz ne demiştik? Bizim eklem torkumuzu motor torkunu ne yapıyordu? Dönüştürüyordu. Bunun için de bir forward controller, command controller kullanıyordu. Effort controller'ımız eklemlere istenen kuvveti ya da istenen torku verir. Bunlar joint effort controller, eklem effort controller denetleyicisi, joint position controller, eklem durum kontrolörü ya da denetleyicisi ya da joint velocity controller, eklem hız kontrolörü. Bunlar effort controller'larımız. Bir de joint state controller'larımız var. Joint state ise aslında bir arayüzdür. Bu arayüzde bizim joint state interface öğesine kayıtlı tüm kaynakların sensör MSGS üzerinden joint state türünde bir konu yayınlar. Ve biz bu konuyu dinleyerek durumu aslında öğrenmiş oluruz. Yani joint state'e bakmış oluruz. Neydi bunlar? Biraz önce demiştik. Position controller, velocity controller, joint trajectory controller. Position controller bir kerede bir veya daha fazla eklem pozisyonunu set eder. Joint position controller, joint group position controller. Velocity controller ise aynı anda bir veya daha fazla eklem hızını set eder. Bunlar joint velocity controller, joint group velocity controller. Bir de joint trajectory controller'ımız var. Joint trajectory controller ise bir yörüngeyi parçalı yapmak, yani kanallamak için ekstra işlevsellik sağlar. Bunlar position controller, velocity controller, effort controller, position velocity controller, position velocity acceleration controller gibi yani trajectory controller'larımızdır.
Donanım ara birimi, donanım ara birimine bakarken donanım arayüzleri ROS kontrolü tarafından donanıma komut göndermek ve komut almak için verilen ROS denetleyicilerinden biriyle birlikte kullanılır. Robotunuz için donanım arayüzü zaten yoksa kendinizinkini oluşturabilirsiniz. Joint Command Interface bir eklem dizisine komut vermeyi destekleyen donanım arayüzüdür. Bu komutların her biri tek bir çiftle temsil edilebildiği sürece herhangi bir semantik anlamı olabileceğini unutmamalıyız. Bunlar gerekli efor komutları değildir. Bu komut için bir anlam belirtmek üzere türetilmiş bir sınıflara bakarak anlayabiliriz. Effort Joint Interface, Velocity Joint Interface, Position Joint Interface. Effort Joint Interface, efor tabanlı eklemin kontrolü. Yine Velocity Joint Interface, hıza dayalı eklemlerin kontrolü. Position Joint Interface ise konum tabanlı eklemlerin kontrolünde kullanılır. Joint State Interface, her biri belirli bir konum, hız ve efora sahip bir dizi eklem durumunun okunmasını destekleyen donanım ara birimidir. Joint State Interface. Actuator State Interface ise her biri belirli bir konum, hız ve çabaya yani efora sahip bir dizi aktüatörün durumunun okunmasını destekleyen donanım arayüzüdür. Aktüatör komut arayüzleri ise Effort Actuator Interface, Velocity Actuator Interface, Position Actuator Interface'tir. Kuvvet tork sensörü arayüzü yani Force Torque Sensor Interface, bir de immune sensör arayüzümüz var. Bu da yine immune sensör interface olarak karşımıza gelir. Biraz transmisyondan bahsetmek istiyorum. Transmisyon aslında iletim burada. Transmisyon kontrol hattınızdaki eforları, akış değişkenlerini ürün gücü sabit kalacak şekilde dönüştüren bir öğedir. Yani bir iletim gerçekleştiriyor. Bir transmisyon ara birim uygulaması gücü korurken efor akış değişkenini çıktılamak için efor akış değişkenlerini map eder. Yani birbirleriyle eşler. Mekanik transmisyonlar güç tasarrufu sağlayan dönüşümlerdir. Burada giriş çıkışa eşit olduğu sürece F in çarpı V in, F out çarpı V out olarak olur. Burada P, F ve V güç, kuvvet, hız anlamına gelir. Genel olarak güç bir eforun ve bir akışın değişkeninin ürünüdür.
N oranına sahip bir mekanik transmisyon için effort map eşittir F joint eşittir F aktüatör çarpı N'dir. Flow map için de V joint eşittir V aktüatör bölü N'dir. Burada yukarıdakilerden giriş ve çıkış arasındaki gücün sabit kaldığı görülebilir. Transmisyon arayüzü. Transmisyon türleri arasında paylaşılan tek bir ara birim aslında çift yönlü efor ve akış haritaları uygulayan transmisyona özgü koddur. Bu donanım arayüzü agnostiktir. Basit azaltma transmisyon, diferansiyel transmisyon ya da 4 bar mafsallı mekanizma transmisyonu da transmisyon şekli tanımlanır. Kullanımı nasıldır? Transmission Interface, Actuator to Joint State Interface, eklem durumunu aktüatör değişkenini doldurmak için kullanılır. Hardware Interface, Joint State Interface'i eklem durumunu denetleyiciyi göstermek için kullanır. Eklem limitlerinden biraz bahsedelim. Joint Limit Interface, eklem sınırlarını temsil etmek için oluşturulan veri yapılarıdır. Bunları URDF ve ROSParam gibi yaygın formatlardan doldurma yöntemleriyle farklı türdeki eklem komutlarında limitler uygulama yöntemlerini içerir. Joint Limit Interface denetleyicileri kendileri tarafından kullanmaz. Bir hardware interface uygulamaz. Bunun yerine denetleyicilerle güncellendikten sonra robot soyutlamanın, yani write yönteminde çalışır. Zorlama limitleri denetleyiciler tarafından ayarlanan komutların üzerine yazılır. Ayrı bir ham veri ara belleğinde çalışmaz. Teknik detaylara bakalım. Eklem limitleri konum, hız, ivme, sarsıntı ve efordur. Yumuşak eklem limitleri ve yumuşak konum limitleri burada KP ve KV'dir. Bir baktığımız zaman. URDF'ten eklem limitleri bilgisini güncellemek ve yüklemek faydalı bir yöntemdir. URDF'ten yumuşak eklem limitleri bilgisini yüklemek yine faydalı bir yöntemdir. ROS parametre sunucusunda ortak sınırları yüklemek için faydalı yöntem. Parametre belirtimi MoveIt'te kullanılanla aynıdır. Yalnızca sarsıntı ve efor limitlerinde bakılması gerekir. Eklem sınırları arayüzü, yani eklem limitleri arayüzü. Eklem sınırlarını zorlamak için ROS kontrol arayüzü vardır. ROS kontrol arayüzü kullanılır daha doğrusu. Efor kontrollü eklemlerde pozisyon kontrollü eklem ve hız kontrollü eklemlerin arayüzlerinin iki türü oluşturulmuştur. Bunlar birincisi normal sınırlara sahip ancak yumuşak sınırlara sahip olmayan eklemler için kullanılan bir doygunluk arayüzüdür. İkincisi ise PR2'de kullanılan benzer yumuşak sınırlara uygulayan bir arayüzdür.
Eklem sınır yapılandırması. Yumuşak eklem sınırları şu anda sadece URDF aracılığıyla belirtilebilir. Buna karşılık URDF hızında ve sarsıntı sınırlarını desteklemez. Bu bir ek YAML spesifikasyonuna sağlamalıdır. Bu nedenle YAML spesifikasyonu sadece hızlanma ve sarsıntı sınırlarını belirlemek için değil, aynı zamanda bir URDF tanımında yer alan konum, hız ve efor değerlerini geçersiz kılmak için de kullanılır. Mesela şuraya bakalım. Burada şöyle bir örnek var. URDF'de bir tanımlama yapılmış. Mesela full joint, tipimiz revolute, eklem tanımlaması yapılmış. Limits, lower limit, upper limit, effort ve velocity joint limitlerimiz. Biz bir YAML dosyası türettikten sonra YAML dosyası bunları geçersiz kılar ve güncel halini bize buraya verir. Dolayısıyla YAML spesifikasyonu aslında kod bloğuyla doğrudan ilişkilidir. Şimdi bunun uygulamasında nasıl yapılacağını bir bakalım.